Merhaba, ben Selin Tan. Bu yirmi üç için video başvurum. Okul dışında aslında kendimi meraklı ve üretmeyi seven biri olarak tanımlayabilirim. Küçüklüğümden beri bir şeylerin nasıl çalıştığını anlamaya hep ilgiliydim. Ve bazen söküp tekrardan birleştiren o çocuk bendim. Boş zamanlarımda tasarım yapmayı, müzik dinlemeyi çok severim. Aynı zamanda ekip içinde çalışmak da bana çok keyif verir. Çünkü farklı fikirlerin birleşip ortaya yeni bir fikir çıkarması beni gerçekten motive ediyor. Ee, Bir işe başladığımda genelde detayına kadar öğrenmeye çalışırım ve bu bazen çok fazla sabır istiyor. yirmi üçe dahil olmak istememin temel nedeni ise kendimi daha yakından tanımak ve farklı bakış açıları kazanmak. Ee, Farklı geçmişlerden gelen insanların aynı ortamda bulunması beni hem ilham veriyor hem de cesaret vereceğine inanıyorum. Bu programda yeni insanları tanımayı ve kendi sınırlarımı keşfetmeyi ve gelişmeyi planlıyorum. Ee, Kendime kendimi daha iyi anlamak için giderim. Bazen çok fazla şeyin içinde olunca gerçekten ne hissettiğimi fark edemiyorum. O zaman biraz durup düşünmek, müzik dinlemek ya da sadece sessiz kalmak bana iyi geliyor. Bu anlamda hep hem sakinleşiyorum hem de ne diyeceğimi, ne istediğimi daha net görüyorum. Yani kendime gitmek benim için yeniden toparlanmak ve iç sesimi duymak anlamına geliyor.